Çabuk rush rush rush. Bunlar fark. Berat çabuk.
Abi arkandayım.
Psiko geldi. Vurdu. Oğlum ne oldu? Oha! Oğlum ne oluyor? Benimle alakası yok lan. Lan ne oldu?
Mustafa abi.
Lan beni nereye attı?
Neredesin?
Oğlum ne oluyor?
Bak sen bana.
Oğlum ben neredeyim?
Suyun içinde misin abi?
Lan nerede olduğumu bilmiyorum lan.
Suyun içinde misin?
Arafta kaldım lan.
Bana bak abi, sadece bana bak. Aynı yerdeyim ben.
Kongçum beni nereye... Oğlum. Allah Allah Berat. Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerleyiz arkadaşlar. King Kong geldi dedi Berat gecenin saat 4'ünde. Kalktık, üşenmedik arkadaşlar. İzleyin diye sizler için çekmeye karar verdik. Umarım keyifli bir video çıkar. Sizler de keyifle izlersiniz. İyi seyirler dileriz dostlar.
Abi iki kişi var.
Gördüm.
2 vs 2.
Buyur, severiz. En sevdiğimiz.
Ne yapayım?
İyi de yanımdaki Red Dot'u dızlamanın ne mantığı vardı? Neyse ben bir tane daha buldum. İyi de bir de silah verseydin.
Adam önümde.
Gitme gitme, bekle.
Evin içinde ben.
Tamam tamam bekle, sakin.
Gitmeyeceğim de bana gelmesin.
Sana gelmezler.
Abi vurdum, geliyor. Alacağım şimdi. Bekle.
Aga be, ah be.
Helal.
Böyle de dalmazsın be.
Abi loot basıyorsun.
Böyle de dalmazsın be.
Loot'a bak, 5 saniye oldu lan. Almadı bence bura.
Dur şurada bir dikey tutamak vardı, onu ben alayım ya. Ama bak ben hak ettim bu loot'u. Ben bu loot'u hak ettim. Verdin mi? Ah, adamsın.
Attım.
Neredesin Kongçum? Çabuk çabuk gitmemiz lazım. Hemen kısa bir loot. Kısa bir loot yapalım.
Bas bas ben.
Rotasyondaki ilk yere uğrayalım hemen bir.
Evet.
Ben şöyle bir canımı basayım. Kongçum neredesin? Oy Kongçum geliyor. Neyse yakınmışız lan. Hemen şuradan koşarak geçeriz.
Ben koşmaya başladım.
Ben de arkandayım. Devam ki.
Abi bu maç o maç hissediyorum.
Hissettin mi? Motor da var aslında. Motorla da geçebiliriz ha.
Aynen. Gel gel.
Motor al da gel. Yalnız bir tık... Oğlum o ne diyecektim lan? Yaratık sandım lan. Oy Kong osurdu. Oha. Sal bana. Sal bana, sal bana, sal bana. Hadi bakayım. Aha, dinozor kemiği.
Oha. Tamam tamam, olur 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 olur. Ya her zaman olacak diye bir şey yok ya. Bir kere de kaza yapalım. Yanlama yanlama.
Olur olur yerim.
Yanlama. Berat bence bu motoru burada bir salalım gel.
Abi balonu çıkarayım. Abi ben de balona çıkayım. Gel gel. Benim.
Berat her yerde adam var. Şimdi Kong'u merak eden herkes daldı haritaya. Gel. Hiç riske girme.
Abi bak.
Karşıdaki çatışmayı duyduk. Ve hissettik.
Biliyoruz da.
Dedik geliyoruz. Sakin ol kankam. Sakin ol. Oy Kong. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi
Tamam 4x'im var.
bak en mantıklı.
Çok iyi. Bir dipçim eksik ya. Şu an var ya bak o kadar diyorum sana.
Şu an en mantıklı şey balon abi. Balona çıkarsak yukarıya doğru. Gitti.
Balon nerede lan?
Kimse vuramaz. Orada abi orada. Alırız.
Balon malon görmedim. Bir info ver bakayım.
Gel. Buradan gözükür gel.
Oğlum Kong geldi Kong. Gel ya boş ver balonu malonu.
Abi bak hemen şurada Kong'un vuruşunu görebiliyoruz.
Berat vuruşunu görmek mesele değil ki. Ay Berat.
Abi örümcek vurdu.
Yaratık var gel.
Aynı anda.
Aha. Amerikalı. Tamam o düştü. Onun bir de kankisi vardır muhtemelen. Ölüm. Harcama ya mermini. Oy gel gel gel, onlara saldıracak zaten gel. Oğlum ne biçim geliyor lan bu? Berat destursuz geliyor oğlum. Helal helal helal. Oy Berat Kong'dan zıpladı geldi lan. Koş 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 koş.
Abi yakınlaşma, uzaktan sıkıyorlar.
Ben oraya gireceğim.
Bak.
Ben oraya gireceğim. Sıkarsa da sıkar. Kong'cum. Ay arkada tepeden sıkıyor Berat. Tamam bot o gel. O bot gel. Gel buranın, onun burayla işi bitmedi bence. Daha sıkacak. Gel bir içeriye gel.
Abi ayağına gireyim mi abi?
Lan gitme ölersin lan, gel gel. Yanıma gel.
Ay abi fırlattım. Ananı.
Nereye fırlattı lan gene seni?
Abi ölmedim. Abi
Ay adam var Berat.
Bir daha göster.
Abi bekle, sana geldim.
Kanki bir daha göster. O da güzel sıkıyor ha. Riske girmiyor. Yedi ama bu sefer yedi.
Abi
Bu sefer yedi, can basacak.
nerede?
Şu kaya. Oha! Oha! Kong tamam git.
Kral bize değil başkasına saldır.
Kong tamam git oğlum, burayla işin bitmedi mi senin?
Kral. Abi ayağımdan seni metrelerce götürüyor. Can alıyor.
Az önce ne oldu biliyor musun?
Belki can alıyor.
Bana bir koydu şeydeyken, lobide beklerken. Kanka çıkacaksın oradan bir şekilde de. Yani ben şunu yaptırmak.
Abi ben ayağının altına git.
Hadi be. Tamam yedi. Yedi. Tamam öldü galiba. Aa, başka bir kill geldi bana.
Ölmedi abi.
Berat adam mı var, sen mi kıpraşıyorsun?
Onu karşıya.
Orayı bir kolla da çıkmasın oradan.
Abi.
Ben bir cam basıyorum. Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Abi araç adam abi adam geldi arkadan.
Evet araba gel. Sal. Çok güzel. Eline sağlık.
Okay.
Hemen canlarımızı fullleyelim. Yalnız çok kritik bir yerde fullliyoruz ama neyse. Sanki bir beril vardı ya. Bir beril alırız be. Hemen gidelim çabuk. Oğlum alanı da arkaya verdi ya.
Bizim motoru aldı.
Keşke Kong'a verseydi be. Aa bir tane botçuk gördüm.
Abi.
22 virüs 22 diye de bot olmazsın be.
Hadi gidelim. Sağ sol geldi abi.
Gel duydum.
Soldan biri.
Ay Berat. Burada bir kişi var ama gerçek mi bot mu bilmiyorum.
Sana
Yakın yakın gel. Bana gel. Benle oyna. Ben ses güzel kasarım. Benle oyna yeter.
Buradan geçtiğine adım gibi eminim. Bir yerde yılanlıyor olabilir.
Abi bekle.
Ay köprü pusu, köprü pusu.
Bekle. Abi bak ben sana ne dedim?
Köprü pusu.
Balon var. Ha, karşıda var.
Yani köprü pusu derken ben de bir nevi ondan bahsetmiştim. Bak şurada gördün mü?
Marked a location.
Suya atladı. Neden suya atladı lan o manyak?
Watch out!
Abi M24'ü çakmışım.
Sonuç?
O drop'a gidiyor. Padişah dedi suya girdi.
Hayır, bir tane de şurada var. Tam arka tarafında.
Marked a location.
Ha, köprünün üstünde de var. Bak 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 bak. Çok güzel yedi.
Abi 4
Ya sen neden bana vermiyorsun M24'ü? Ayıp değil mi? İnsan abisiyle M24 paylaşmaz mı yani? Ver bakayım. <coughs> İşte bu kadar.
verdim.
I got supplies.
Allah seni de bildiği gibi yapsın.
Lan bana vurdu. Lan. Abi gel gel gösterme abi gel. Abi gel gel bayıldı.
Ne bayılması? Bir dakika dur. Sen bayıldın, onlar daha bayılmadı.
Tamam abi gel. Alan vuruyor alan.
Oy hile lan, hile hile hile.
Abi tamam beni al beni al.
Oğlum adamdaki hileye bak.
Öleceğiz.
Berat. Bekle sen orada. Sakın ha gösterme. Şu an hileye bitmek istemiyorum.
Alan çok vuruyor.
<coughs> Adam bir zıplıyor. Sanki CSGO 1.5.
Abi soldan suya girmemiz lazım.
Berat gösterme.
Bak.
Adamlar saniyede geliyor, saniyede. Berat yürü yürü yürü.
Abi tam suya.
Gel.
Atla suya. Öleceğiz. Gel.
Oy. Bir aklımda hala onlar da. Gördülerse bizi. Suyun içinde de acaba uçarak gidebiliyorlar mı?
Abi az önce TikTok'ta geziyordum. Adam bildiğin arabayı havada dümdüz durduruyor. Karşıya geçiriyor, aşağı indiriyor arabayı. Dümdüz ha.
Buyur. Suyun altından git Berat.
Fırlat.
Görmesinler. Çıkışta bizi beklerler.
Arabayı fırlatmıyor abi. Böyle elinden almış koymuş gibi.
İlginç. Maalesef ilginç.
Bence öleceğiz. Abi kaç kişi?
Alanı ölmeyiz herhalde değil mi? Alan bizi öldürmezsin değil mi? Sal bizi be.
Yok yok abi.
Sal bizi be. Berat solumuzdan bir kişi koşuyor alana doğru. Gelsene şöyle hafif sollu gel.
Gördü beni. Evet deniyor.
Nerede abi? Tamam. Önünü kes.
Berat tam önümüz var. Çıkma tepeye. Çıkma, yat yere. Yat yere bir can bas.
Abi ne bak sen.
Gerek yok. Oğlum Araplar az önceki hileler değildir inşallah ya. Eğer onlarsa hiç fight'a girme, tamam mı? Bak adamlar böyle absürt uçuyorlarsa fight'a girme Berat.
Abi bence pompalı olan hile.
Az önceki uçanlar kaçanlarsa bırak gitsinler. Lan alanları da habire adamların affedersin götüne veriyor be.
Abi biz bırak.
Lan bir salın oğlum. Lan ne köprü fight'iymiş arkadaş. Her yerde köprü fight'ına girdik ya.
Helal abi.
O gitti de.
Keşke vermeseydim.
Ya haklısın aslında da. Çok güzel duruyordu. Çok tatlı duruyordu ya. Onlar
Koş abi, abi koş.
gördü. Oy hile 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 hile, gel gel gel. Gel gitme gitme da. Gel daha. Alamayız alamayız gel.
Abi speed.
Berat gösterme.
Abi speed var.
Lan her şey var, her şey var adamda, her şey var. Belki bir ihtimal wallhack yoktur ya, gösterme. Ay Berat gördüler galiba. Şuradalar Berat.
Abi,
Marked a location.
Oğlum be, bir onlar kaldı bir biz kaldık biliyor musun? Bir onlar kaldı bir biz kaldık. Nasıl olacak şimdi bu iş? Adam yerinde sabit durmuyor ki birader. Bir sabit dursa.
abi speed sağ sol yapıyor. Kayalardan birine geçsem affetmem.
Berat alan var ya. Ağzımıza tükürecek.
Tam böyle.
Gördüm seni de. Sana nasıl oynayacağım bilmiyorum kardeş be. Berat gel gel Berat gel çabuk rush rush rush. Bunlar fight. Berat çabuk.
Abi arkamda.
Ya yat aşağı. Speed'i götünü başına ayrı oynatıyor be. Adamı öyle kafaya sokarlar işte mermiyi. Arkadaşlar çok yükseldik, kusura bakmayın.
Abi
Gördüğünüz speed'e adam uçuyor, kaçıyor, sıçıyor, her şeyi yapıyor ya.
abi önünde var ya bir.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İyi seyirler dileriz tekrardan.